Değil o Gül, Gül,
Gülşen'le devam edelim.
Gülşen'le.
Evet.
Gülşen'le ilgili
Konserinde İmam Hatiplere yönelik sarf ettiği sözler sebebiyle biliyorsunuz ee, ceza almıştı. Ardından e, tahliyesine karar verildi Gülşen'in.
Gülşen tutuklandı ve savcılık resen harekete geçmişti. Bu İmam Hatiplilerle ilgili Gülşen'in söyleminden dolayı yani sosyal medyada da çok büyük tepki gelmişti ve e, Türkiye o konuyu konuşmuştu. E, savcılık resen harekete geçti ve on birinci Asliye Ceza Mahkemesi savcılığın sunduğu iddianameyi de kabul etti. <clears throat> E, Gülşen tutuklandı. E, ve e, bu dosyanın normal seyrine göre duruşması da yirmi bir Ekim'de yapılacak.
Evet.
E, tutuklandı ama tutukluluğa itiraz ettiler ve iki gün cezaevinde kaldıktan sonra e, çıktı.
Evet.
Ev hapsi şartıyla, ev hapsi şartıyla ev hapsine e, kendisi e,
Ev hapsi kaldırıldı bugün itibariyle. Evet, hemen lafını bölüyorum.
ev hapsi.
Bilal Özcan, e, dört buçuk bağlantımız var. Uğur Kotan muhabirimiz e, şu an hattımızda, sıcak gelişmeleri ondan alacağız. Uğur merhaba.
Uğur, Uğur Kotan neredesin?
Uğur.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Evet, gelişmeleri
Merhaba.
Ee, şu anda Çağlayan'da bulunan İstanbul Adalet Çağlayan'da bulunan İstanbul Adalet Sarayı'nın önündeyiz.
alalım senden Uğur.
E, dakikalar önce Gülşen'in ev hapsiyle alakalı çok sıcak bir gelişme yaşandı. Yalnız ben bu gelişmeye değinmeden önce e, kısaca bugünlere nasıl geldik biraz bundan bahsetmek istiyorum. Geçtiğimiz Nisan ayında şarkıcı Gülşen verdiği bir konserde İmam Hatipler hakkında e, söylediği sözler yüzünden hakkında e, soruşturma başlatılmıştı ve bu soruşturma neticesinde Gülşen tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Sonrasında yapılan itirazlar neticesinde bu e, tutukluluk kararı bozulmuş ve Gülşen'e e, ev hapsi tedbiri kararı konulmuştu ve bugün dakikalar önce İstanbul yedinci Ceza e, Ağır Ceza Mahkemesi yeni bir karar aldı ve Gülşen'in e, evde hapis kararını bozdu. Alınan yeni karara göre artık Gülşen e, kısmen de olsa özgürlüğüne kavuştu. Kısmen diyorum, neden kısmen? Gülşen'in yurt dışına çıkış yasağı şu anda devam ediyor. Ve alınan yine yeni bir karara göre Gülşen haftada bir gün, Perşembe günü olarak belirlendi bugün de, karakola gidip imza verecek.
Çıkamayacak yani, değil mi? Londra'da evi var. Çocuğunun eğitimini orada yapıyordu filan. Londra'ya gidemeyecek yani. Yurt dışına çıkış yasağı.
Evet, e, Gülşen'in evet gidemeyecek. Gülşen'in yurt dışına çıkış yaşa, yasağı devam ediyor. En azından önümüzdeki e, duruşmaya kadar.
E, o zaman e, böyle bir yasak varsa karakola da gidip e, imza vermesi de gerekir. Bu kararda o da var galiba, değil mi? Yurt dışı yasağı ve karakola imza şartı.
Evet, e, az önce belirttiğim gibi bu karar da alındı. Haftada bir gün Haftada bir gün Perşembe günleri olmak üzere Gülşen karakola gidecek ve bu imzayı verecek. Bu da mecburi bir şekilde karar alındı.
Evet, evet seni dinliyoruz Uğur.
Uğur'un e, söyleyecekleri bu kadar galiba.
Bahsettiğim gibi karardan e, tekrar bahsetmek istiyorum. Bugün Gülşen'in ev hapsiyle alakalı sıcak bir gelişme yaşandı. E, az önce İstanbul yedinci Ağır Ceza Mahkemesi aldığı kararla Gülşen'in evde tutukluluk tedbirini kaldırdı. Alınan yeni karara göre Gülşen e, artık kısmen de olsa özgür, ancak yurt dışına çıkamayacak, yurt dışı yasağı devam edecek ve haftada bir gün, o gün de Perşembe günü olarak belirlendi, karakola gidip imza verecek. Benim buradan bahsedebileceklerim bu kadar.
Uğur.
Şimdi tabii bu bir özgürlük, az, yani kısıtlama devam ediyor bir şekilde ama mesela beş gün Bodrum'a gider, altıncı gün döner, denize girer, güneşlenir, altıncı gün döner, imzasını verir. Sonra tekrar gider, Antalya'ya gider ikinci sefer isterse, canı isterse. Böyle bir özgürlük söz konusu ama e, sahneye de çıkabilir. Sahneye de çıkabilir şimdi Gülşen.
Sahnelere devam edecek tabii.
Sahneye çıkabilir. Yani e, sahne teklifleri hala geliyorsa ki e, olabilir.
Ertelenen konserleri var tabii.
Evet, sahneye de, sahneye de çıkabilir.
Evet.
Ben şunu merak ediyorum ve sormak istiyorum sana. Ee, sen mesela Gülşen olsan e, kaç gündür ev hapsindesin. Bu karardan sonra ilk nereye gitmek istersin? İlk nereye? Evden dışarı çıkmana izin verildi. Nereye gidersin?
Yani, yani nefes almak istersin, yapmak istediğin şeyleri yaparsın o evde yapamadığın zamanlar ki kaldı ki biz bir pandemi atlattık.
Didem Delen nereye gider ya? Gülşen olsan değil. Ne,
Yani evden çıkamadığımız zamanlar oldu. Hepimiz bu psikolojiyi tabii ki yaşadık da.
ya Boğaz'a giderim bir çay içerim de diyebilirsin mesela.
Evet, o bence evet o, o şu an hızlandırılmış bir şekilde sahnelerine devam edecektir diye düşünüyorum.
Kebapçıya da gidebilirsin mesela. Yani yani evden çıkacak ya, o çok önemli ya. Paspasa adım atabilecek, basabilecek.
Evet.
Yani bu çok önemli.
Evet.
İnşallah, inşallah bu ona gerekli dersi de vermiştir. Yani bu şeyden kendisine düşeni almıştır. Neden böyle oldu diye düşünme fırsatı bulmuştur diye söylemekte, eklemekte lazım.
Çünkü çok çok geniş yankılar buldu bu olay. Ee,
Evet, tabii bu şey de önemli. Yani yirmi bir Ekim'deki hakim karşısına çıkacak.
evet.
Bu davanın seyri de önemli. E, bu davanın seyri sonunda e, Gülşen'le ilgili mahkeme nasıl bir karar verecek? Orada İmam Hatipler için söylediği söz e, den sonra açılan davanın seyri nasıl olacak? Yani e, beraat mi edecek yoksa ceza mı alacak? Onu da bekleyip süreç içinde mahkemeyi izleyip göreceğiz.
Ekim ayındaki mahkemeden sonra göreceğiz yeni kararlar ne olacak bu konuyla alakalı.
Evet.
Ama muhtemelen belki tatile gitmek isteyecek biraz nefes almak için. Belki konserlerine devam edecek. Sonuçta Türkiye genelinde konserlerini yapmaya devam edecek Gülşen.
Evet.
Bana bana yurt dışına çıkamıyor yani.
Yurt dışına çıkamıyormuş öğrendiğimiz kadarıyla. İmza verecekmiş her hafta.
Evet, çok sevdiği çok sevdiği İngiltere'ye, Londra'ya gidemeyecek. Mesela bana böyle bir şey olsaydı, Allah korusun, ben böyle bir ev hapsinden özgürsün dedikleri zaman ilk önce evden dışarıya çıkıp çok sevdiğim bir muhallebiciye gidip muhallebi yemek isterdim.
Evet. Ben ben ilk ben ilk konserini merak ediyorum.
Ben ben öyle ben ben öyle bir şey isterdim.
Bu ilk vereceği konserde neler yaşanacak? Ben bunu merak ediyorum yani. Niye muhallebi bu arada?
Yani muhallebiyi tabii eve de söyle eve de eve de söyleyebiliyorsun ama e, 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 Emirgan'da çok güzel böyle denize nazır bir yer var, çok sevdiğim.
Muhallebi mi kaldı Bilal Özcan? Muhallebi mi kaldı? O eskiden de muhallebicilerde buluşmalar.
Oraya gidip orada muhallebi yemeyi çok seviyorum her zaman. O boğazın havası, o dalgaların sesi, martıların sesi. Bir de o, o boğazın, İstanbul Boğazı'nın harika manzarası e, doyumsuz. O yüzden e, fırsat buldukça gidiyorum. Böyle bir şey olsaydı yine onu tercih ederdim. Oraya giderdim.
Şimdi bazı e, söz verilmiş konserleri vardı bu süreçte. Her günü dolu çünkü. Her günü doluydu. E, o konserlerin yerine başka diğer popçu isimler yer aldı. İrem Derici gibi, Simge Sağın gibi isimler e, yerine kondu. Şimdi hızlandırılmış bir şekilde konserlerine devam edeceğini düşünüyorum ben Gülşen'in.
E, tabii o konser teklifleri geçerli midir, değil midir?
Ha.
Organizasyonu yapanlar hala aynı fikirdeler mi, değiller mi? Bunu zaman gösterecek. Yani Gülşen yine tercih edilecek mi, edilmeyecek mi?
Hmm.
Bunu zaman ve toplumun arz ve talebi, toplumun talebi.
Sence?
E, bazı, yani bir kesim, toplumun bir kesimi çok rahatsız oldu ve Gülşen'i sahnede gidip görüp izleyeceklerini çok zannetmiyorum.
Sence nasıl olur gidişat?
E, ama yani yine de gidip izlemek isteyenler de olabilir.
Hmm.
Bunu değerlendirecek, yani organizatör ve menajerler değerlendirecek bunu. E, Gülşen de değerlendirecek. Belki Gülşen bir süre sahne almak istemeyecek. Çünkü kolay değil yaşanan şeyler. Yani insanın özgürlüğünün kısıtlanması kolay değil. Belki bir süre kafasını dinlemek isteyecek. Kocasıyla yalnız baş başa kalıp e, bu olan bitenleri unutmaya çalışacak. Bakacağız, göreceğiz. Göreceğiz.
Peki önümüzdeki günlerde bakalım neler yaşanacak bu konuyla alakalı.
Evet.